Çevrenizdeki herkes disiplinli olmak derdinde. Yani belli bir hedefe kilitlenmiş şekilde anlık çeldiricilere yenik düşmeden o hedef için gereken şeyleri nasıl yaparım, kendimi nasıl kontrol altında tutarım derdinde. Ağzında sigarası, masasında oraleti, elinde bir sonraki atacağı taş olan o okey oynayan çocuk bile her ne kadar keyifli ve rahat görünüyor olsa da içten içe nasıl disiplinli olurumun peşinde. Ama kimse nasıl disiplinli olunacağı konusunda hiçbir fikre sahip değil. Bu sadece Türkiye özelinde de değil. Yabancı kaynaklara baktığınızda onlar da disiplinin peşinde koşuyorlar. Peki disiplin kazanmak hakkında bize bir şeyler sunan kaynaklar tam olarak ne sunuyorlar? Tutup ufak çapta bir araştırma yapsanız karşınıza çıkacak şeyler şunlar. Hedeflerinizi yazın. Hedefinize ulaştığınız andaki halinizi hayal edin. Plan yapın ve ne olursa olsun planınıza sadık kalın. Ne olursa olsun. Ve her gün şükredin. Her gün 3 tane başardığınız şeyi yazın. Disiplin ancak ve ancak böyle kazanılır. Şimdi bu şekilde tıraş bir yaklaşımı hayatının hiçbir noktasında disiplini olmayan bir adama sunarsan, pek tabii bu ne lan, ben bunu yapamam. Disiplin için bunlar gerekiyorsa benden bir cacık olmaz diye düşünecektir. Mesela herkes spora başlar. Hemen ilk gün 20 dakika yürüyüş bandına çıkar. Hafif bir koşar. Ardından diğer temel hareketlere geçer. Bir saatte bütün enerjisini ezer. Bu ne arkadaş der. İşler gözünde büyür ve sonuç olarak sporu salar. Ya da kitap okuyacağım der. Bir de üstüne zor bir konsept seçmişse okumak ve araştırmak için daha büyük eziyet. Yarım saat geçmeden hemen salmak ister. Bana göre değil bu iş der ve vazgeçer. Ve tüm bu vazgeçişlerinde kişinin içinde sanki üzülen, darılan biri varmış gibi kendisini kötü hisseder ve herhalde bende bir sorun var der. E peki sorun ne o zaman? Neden bir türlü spor disiplini sağlayamıyoruz? Neden bir türlü bir şeylere odaklanamıyoruz ve disiplinli şekilde yaşayamıyoruz? Neden bütün kaynaklar disiplinli olmak için hiç yapılacak şeyler gibi durmayan saçma sapan tıraş tavsiyeler veriyorlar? Neden hepsi papağan gibi aynı saçma zırvaları tekrar ediyor? Çünkü onlar da disiplinin nasıl kazanılacağını bilmiyor. Disiplin kazanmanın temellerine dair ciddi ve mantıklı bir araştırma sunan yok. İnsan davranışının insan psikolojisindeki temellerine dair detayları bilmiyorlar.
Öncelikle insan beyni kurduğu uzun süreli planları bir anda rafa kaldırıp o anki isteklerine yönelmek formatında çalışır. Bu bir gerçek. Peki insanın kendi zihin işleyişi bile kendisinin düşmanıyken uzun süreli planlara sadık kalma konusunda nasıl oluyor da bazı insanlar bir şeylere odaklanabiliyor, disiplinli yaşayabiliyorlar, kendilerini kontrol edip anlık zevklerine yenik düşmüyorlar? Cevap basit. Kendilerini kontrol etmeye alışmış durumdalar. Peki kendisini hiç kontrol altında tutmamış biri nasıl bu sürece alışır? Bu da basit. Küçük adımlar ilkesini kullanarak. Şöyle düşünün. Arada bir spor yapan, sonra bırakan, arada yine spor yapan ama bir türlü sürekliliği sağlayamayan bir adam düşünün. Yani spor yapma disiplini olmayan bir adam düşünün. Evde kendi kendine, disiplinli bir şekilde kendi imkanlarıyla spor yapmak isteyen bu adamın sıfırdan spor disiplini kazanmak için yapması gereken en temel hamle, yapacağı sporun porsiyonunu olabildiğince küçültmektir. Ve her gün bu küçük porsiyonu azar azar arttırmaktır. Mesela günde bir şınav çekerek ya da bir barfix çekerek başlamak gibi. Spor salonuna giden biri direkt bir saatlik bir spor programına tabi tutulur ve hayatında hiç spor yapmamış biri için bu durum eziyetten başka bir şey olmayacaktır. Ha tabii kimisi keyif alabilir ama insanların %95'inin keyif almadığını çevrenizdeki göbekli insanlara bakarak rahatlıkla görebilirsiniz. Mesela günde bir şınav çekmeyle başlayan birini düşünün. Bu kişi için kilit nokta her gün çektiği şınavı bir şınav arttırmak olacaktır. Ya da iki şınav, üç şınav da arttırabilir. Ama olabildiğince şişman, olabildiğince disiplinsiz bir adam düşünüyoruz. En temelden alıyoruz. Şimdi bu adam birinci gün bir şınav, ikinci gün iki şınav, üçüncü gün üç şınav, dördüncü gün dört şınav, beşinci gün beş şınav, altıncı gün artık arttıramayacak duruma geldiyse, kollarının limitlerine dayanmışsa yine 5 şınav, yedinci gün yine 5 şınav, sekizinci gün 5 şınav, dokuzuncu gün enerji geldi, sürece alıştı, 6 şınav, 10. gün yine 6 şınav, 11. gün 7 şınav, 12. gün kendisini iyi hissetti, 8 şınav, 13. gün yine 8 şınav. Ve böyle küçük dozlarda her gün şınavı arttırarak giden disiplinsiz bir adam 14. güne gelip şöyle bir geriye dönüp baktığında tam tamına 13 gündür her gün şınav çeken bir insan olduğunu görecek ve 15. günde bir tane daha fazla şınav çekmek için kendi kendisini motive edebilecektir.
Çünkü tam şu anki psikolojiniz, duygularınız, hisleriniz, geçirmiş olduğunuz aşağı yukarı 60 günlük bir sürecin sonucu. Yani son 60 gündür yaşadığınız hayat ve sahip olduğunuz rutinlerin bir sonucu olarak bugünkü hislerinize ve bakış açılarınıza sahipsiniz. Her gün bir şınav arttıran adamı tekrar düşünürsek, o kişi 60. güne geldiğinde, ki adımları ufak ufak arttırarak günde 30 şınava çıktığını hayal edelim. Geriye dönüp baktığında tam tamına 59 gündür aralıksız bir şınav temposu içerisinde olduğunu ve bir şınavdan 30 şınava çıkmış olduğunu görecektir. Ve sürdürdüğü bu rutinin ona kazandırdığı psikolojik altyapıyla dünyayı ve hayatı değerlendirecektir. Ki bu da istediğimiz bir durum çünkü daha dingin ve daha güçlü hissedeceği kesin. Ardından 61. güne geldiğinde tam şınav çekecekken arkadaşı arasa o kişiyi ve gel abi burger'a gidelim dese, dur kardo bir spor yapayım öyle geleyim diyecektir. Ve bu tam olarak disiplindir işte. Bu küçük adımlar meselesi disiplin geliştirilmek istenen her konu için geçerliliğini koruyan bir ilkedir. Disiplinli bir şekilde kitap okumak isteyen bir kişi günde bir sayfa okuyarak başlayabilir. Bunda bir şey yok. Ben salak mıyım, neden bir sayfayla başlayayım falan diyebilir bazıları ama bu zamana kadar bir cümle bile okumuyordun. Neden bir sayfayı böyle küçümsedin? Kişi odaklanamıyorsa günde 2 paragrafla bile başlayabilir. O da olmuyorsa bir paragraf, hatta bir cümleye bile indirebilir. Bunun bir alt sınırı yok. Ve her gün okuduğu o bir cümleyi ya da bir paragrafı adım adım arttırarak 50-60 gün sonunda bayağı bir okuma disiplini kazanacaktır. Disiplin bir şeyi hiç sektirmeden düzenli bir şekilde icra etmektir. Ne olursa olsun hiçbir anlık çeldiricinin planı bozmasına izin vermemektir. Şimdi günde bir şınavla başlayan biri 3. güne geldiğinde sadece 3 şınav çekmesi gerekiyorken tutup da ya arkadaşlar çağırdı ben bir gideyim, yarın da zaten 3 şınav çekeceğim, bugünün 3'ünü de ekleyip 6 çekerim diye bir düşünceye giremez. Çünkü 3 şınav altı üstü 5 saniye bile almayacaktır. Ya da günde bir paragrafla başlayıp her gün bir paragraf arttıran birisi 5. güne geldiğinde tam 5 paragraf okuyacakken tutup da ya sonra okurum, yarın da zaten okuyacağım, yarın bugünle beraber okurum demeyecektir. Çünkü 5 paragraf okumak 3 dakika bile almayacaktır.
Dolayısıyla adımları küçültmek ve azar azar arttırmak, anlık zevklere yönelen zihnin sürekli planı bozmasına izin vermeyecektir. Yani kişi küçük adımlar ilkesiyle kendisine bile çaktırmadan disiplin sahibi olabilir. Fakat hiçbir kaynak bu olayı bu kadar temelden ele almaz. Söyledikleri o birbirinin kopyası olan süslü cümleler disiplini hiç olmayan birine hiçbir şey sağlamaz. Mesela o süslü tavsiyelerden birisi de şudur. Hedefinizi önünüze asın, hep o hedefi görün, motive olursunuz. Yazın bir kağıda, ben E39 kasa bir M5 almak istiyorum yazın. Hatta fotoğrafını asın karşınıza, bakalım alabiliyor musunuz? Alamazsınız. Böyle süslü tavsiyeler o tavsiyeyi yazana bile hayrı olmayan tavsiyelerdir. Şimdi gelelim küçük adımlar yaklaşımının inceliklerine. 1. Adımları öyle ufak ayarlamalısınız ki üşenmenize imkan vermemeli. Disiplini bozan tek şey üşenmek ve ertelemektir. Dolayısıyla her gün sadece ve sadece bir cümle arttırmak ya da her gün sadece ve sadece bir şınav arttırmak ya da her gün 5 dakika daha fazla full fokus halde ders çalışmak kimseyi üşendirmeyecektir. Dediğim gibi illa bir şınavdan başlamak zorunda değilsiniz. 5'ten başlayıp bir bir arttırmak, 10'dan başlayıp bir bir arttırmak gibi adımları kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Fakat adımlar gerçekten küçük olsun ve size ekstradan bir şey yapıyormuşsunuz gibi hissettirmesin. 2. Görmüş olduğunuz kağıt gibi toplamda 56 hücreye sahip bir kağıt tasarlayın. Kağıt soldan sağa doğru 7 kolon ve aşağı doğru 8 satırdan oluşmalı. Bu kağıt 8 hafta boyunca her gün yaptığınız şeyi kaydetmenize yarayacak. Bu inanılmaz derecede önemli çünkü içinde bulunduğunuz sürecin tam olarak neresinde olduğunuzu görselleştirmenizi sağlayıp zihnen kaybolmanızı engelleyecek. Bu sayfayı sürekli yanınızda bulundurun. Bu sayfanın sizde yaratacağı etkiyi 10. günden sonra görmeye başlayacaksınız. 3. Disiplin geliştirmek istediğiniz şeyi her gün yapmalısınız. Her gün olması çok önemli. Her gün nasıl yapayım abi, zamanım yok gibi bir cümle kuramazsınız. Çünkü birinci adımda söylediğim gibi adımları öyle küçük ayarlayacaksınız ki üşenmeye imkanınız olmayacak. Her gün hiç sektirmeyecek şekilde adım ayarlaması yapın ve hiçbir şekilde gününüzü sektirmeyin. İlla her gün arttıracaksınız diye bir kaide de yok. Duruma göre 2 gün boyunca aynı dozda devam edebilirsiniz. Ama 3. gün mutlaka arttırın. Bunda da abi ben nasıl arttırayım çok zor ya diyemezsiniz. Çünkü adımları zaten çok küçük ayarladınız.
4. Bir tane daha kağıt yapın. Aynı hücre ölçülerinde ve bu kağıdı gördüğünüz bir yere asın. Bu kağıt tik kağıdı olacak ve her akşam uyumadan önce o günkü hücreye tik atıp öyle uyuyacaksınız. Bu tik meselesi önemli. Ayrıca tiki bizzat uyku öncesi atmanız da önemli. Bu tik mevzusu programı takip ettiğiniz günleri başardığınızı görselleştirecek ve uyumadan önce zihninizi o günün tikini atmanın verdiği rahatlıkla relax bir şekilde uykuya götüreceksiniz. Bu tik meselesinin yaratacağı psikolojiyi takribi 10. günden sonra görmeye başlarsınız. Toplamda 56 hücrelik iki tane kağıdınız olacak. Birisi tik için, birisi plan takibi için. Belli bir zaman sonra tik kağıdına tik atarken yanına kısa kısa o güne dair hatırlatıcı notlar almaya başlayabilirsiniz. Mesela 3 yumurta haşladım iyi geldi. Ya da sabah uyanmak zordu, demek ki dünkü içtiğim 4 bira uyanmamı engelliyor galiba gibi. Bu tik listesiyle gitgide hayatınızı daha kontrollü ve daha mükemmele doğru dönüşen bir yapıya çevirirsiniz. İki kağıdı da mutlaka tutun. İlk kağıdı asmak zorunda değilsiniz fakat ikinci kağıdı mutlaka göreceğiniz bir yere asın. Birileri sorarsa bu tik ne lan falan diye boş ver deyin, kendimce oyun oynuyorum deyin ve geçin. Çünkü insanlar yapıcı şeylerle dalga geçmeye bayılırlar ve sizi o süreçten aşağı çekmek için ellerinden geleni yaparlar. Buna izin vermeyin. Salak salak şeylerle uğraşıyorum işte, kendimce mal mal tik atıyorum deyin ve geçin. Bu hayatta modu genel olarak mutlu bir insan olmak istiyorsanız, kendinizi bilerek ve isteyerek bir rutine, bir zorluğa sokmanız gerekir. Ve Freud'un da dediği gibi, yaşlandığınızda ve şöyle bir geriye dönüp baktığınızda, hayatınızın en mutlu anlarının aslında en zorlandığınız anlar olduğunu göreceksiniz. Çevrenizdeki herkes disiplinli olmak derdinde. Herkes kendini geliştirmek derdinde. Ağzında sigarası, masasında oraleti, elinde bir sonraki atacağı taş olan o okey oynayan çocuk bile her ne kadar keyifli ve rahat görünüyor olsa da o da disiplinli olmak peşinde. Ama kimse nasıl disiplinli olunacağı konusunda hiçbir fikre sahip değil. Ama artık siz sahipsiniz. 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 Sahipsiniz.